Merhaba çocuklar. Ben Koşaca Cumhuriyet Ortaokulu e, Görsel Sanatlar Öğretmeni Damla Yüce Karakaş. E, bu çalışmamızı yedi ve sekizinci sınıflar için hazırladım. Normalde Mart ve Nisan arasında bizim e, kolaj yapıyor olmamız gerekiyordu. Kolaj tekniği e, yani gözünüz en azından aşina olmuştur e, fotoğraflardan ya da dergilerden ya da ne bileyim televizyonda belki görmüşsünüzdür ekstra çalışmalardan. Normalde atık malzemelerden yapılan bir çalışma. Mesela eski tarz kağıtlar, evdeki dergiler, el işi kağıtlar olabilir. Günümüzde şu an yazı falan da kullanılıyor. Hani ne kadar atık malzeme varsa düşünün, onların bir araya gelmesiyle oluşturulan bir çalışma türü. Cidden keyifli. Ortaya farklı şeyler çıkartabiliyoruz yani yaptığımız zaman. Şimdi bakıyoruz, ben burada daha önceden yapmış olduğum bir kolaj çalışması vardı. Ee, iki tane görüyorsunuz. Çünkü bir tanesi bilmiyorum oradan gerçekten canlı görünüyor mu? Buradan baktığımda çok canlı görünüyor. Bir tanesi boya. Bunu mesela dergi ve e, gazete küpürlerinden vesaire e, koparıp da yapmış olduğum bir çalışma. Aynısını burada boyamışım. Hani bu çalışma herhalde beş on seneden fazla belki de üniversite zamanında yaptığım bir çalışmaydı. E, aynı çalışmayı burada boyayarak, guaj boyayla boyayarak yapmışım. Ve mukavva yapıştırıp üzerine jelatinlemişim. Gerçekten güzel duruyor. Bunu evde siz de deneyebilirsiniz e, kolajınızı yaptıktan sonra. Şimdi şunları bir kaldırayım. Masam dağınık gördüğünüz gibi sizin de öyle olacaktır. Bu tür çalışmalar maalesef böyle oluyor. <laughs> Her şey elinizin altında olması gerekiyor. Ben önceden birkaç tane beğenip kopardım. E, ama hepsini kesmedim. En azından siz de nasıl yaptığımı görün diye. Mesela e, kolajda isterseniz makas kullanabilirsiniz. İsterseniz maket bıçağıyla jilet gibi kesebilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde e, kağıdı kopardıktan sonra kenarlarında şu beyaz efekti istiyorsanız gerçekten güzel duruyor. Yayarak, yırtarak mesela yapabilirsiniz. Ben de mesela şu örnekte tekrar göstereyim. Birçok yerde o şekilde kullandım. Bazı yerlerde makasla güzel ve düzgün kestim. Görüyorsunuz. Bazı yerlerde mesela el iş kağıtlarını öyle parça, parçalayarak kesmişim. Ve kenarındaki beyaz izler gerçekten güzel duruyor. Bunları şimdi şuraya bir toparlamak istiyorum. Kolajda parça parça koparırız. Sonra görsel bir e, kompozisyon yaratırız. Özelliği budur. Mesela neyi nereye koyacağımızı önce ayarlamamız gerekir ki sonradan yapıştıralım. Çünkü tekrar sökme falan e, kağıda zarar verebilir. Ben seçtiğim parçaları şuraya toparlayacağım. Yapışkanlarımı aldım. Mesela çok eskiden kullandığım bir tane eski fotoğrafların bulunduğu katalog dergisinden bile Sophie Loren'e ait bir tane fotoğraf buldum. Çok da hoşuma gitti. Siyah beyaz, hem farklı bir şey yani katabilir. Onu da aldım. Çocuk dergisinde bulduğum şu penguen resmi çok hoşuma gitti. Hemen ben şunu kullanarak yapıştırmaya başlamak istiyorum.
Güzelce yapıştırdık. Bunu da düzleminden yararlanıp şuraya yapıştırmak istiyorum. Tam bitiş çizgisine değdirmek istiyorum. En azından kağıttaki boş alanın da görünmesi güzel bir şey katıyor. İster dip dibe, ister altlı üstlü. Ama ben şu şekilde tercih ettim. Kalan parçayı da ister kesin ister yırtın, fark etmez. Eğlenceli güzel bir şey çalışma gerçekten. Çünkü hayal gücüne bağlı bu da. Keyfe bağlı. Sonuç çıkan görsellik gerçekten insanın hoşuna gidiyor. Şöyle yapıştırıyorum. Eski dergi ve gazeteleri de ya da eski kitapları da atmadan değerlendirmiş oluyoruz. Biraz kitap bölümü şöyle girsin istiyorum tam. Tam da şu anki modumuza uygun değil mi? Pijamalarla kitap okuyor. Birçoğumuz herhalde şu şekilde evde şu an <laughs> kitap okuyoruz. Bol bol. Umuyorum öyledir. Atı parçayı kestim. Hmm, bakalım neler var. Şu kelebek kanadı hoşuma gitmişti. Ne yaparım diye düşünürken kadının arkasına yerleştirme fikri aklıma geldi. Siz daha farklı da düşünebilirsiniz elinizdeki malzemelerle. Hemen hızlı bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Şöyle hızlıca kestim. Köpek balığını çok da kapatmak istemiyorum. Şöyle yapacağım o yüzden. Tam şu bölüme. O yüzden birazcık sıkıyorum şuraya. Biraz da şuraya sıkalım. Bazen yapışkanı fazla sürüp de eğer taşarsa yaymayın. Çünkü kağıda kirletirsiniz. Bırakın kendi kendine kurusun orada. Şöyle yapıştırdım. Çok tatlı oldu bence. Şu mozaik çok hoşuma gitti. Onu yerleştirmek istiyorum. Mesela burada ben de şu an hata yaptım. Şuraya güya yapıştırmayacaktım. Bakayım kalkıyor mu? Evet kalkıyor, süper. Tam yapışmamış. Şöyle yapabilirim. Hı. Yine birazcık boşluk kalsın istiyorum. Hemen arasına yerleştiriyorum. Hı. Kitabı tekrar. Allah'tan yapışkanım kurumamış. Siz bunu hatta şeyle yaparsanız daha iyi olur. Şu beyaz mumlu olan, e, yükselip alçalan u'lar var ya, onlar daha güzel. Onlar daha rahat çalıştırır sizi. Şöyle, evet. Yapıştırdım. Bunları daha sonra ister kesin, ister kesmeyin, ister yırtın. Şöyle çıkıntılar oluşsun. Hiç önemli değil. O yüzden güzel zaten bu çalışma.
Oyun kelimemiz var. Bakalım başka nelerimiz var. Balonlarımız var mesela. Burada balonlar hoşuma gitmiş. Şu minik tırtıl az evvel gösterdim. Şu neymiş? Gökyüzü olabilir. Akraba yazısı. Parçalarımızı toplayalım. Biraz yazı da ekleyelim. Tamamen resim olmasın. Şu balonları da şuraya yapalım bakalım nasıl duracak. Birazcık boşluk bırakmaya dikkat ediyorum. Biraz da yazı olsun. Şu parçayı evet şuraya koyabilirim. Şurası hep resim oldu çünkü. Güzel durur. Ben de birazcık hazırlıksızdım. Çok fazla dergim yoktu çünkü elimde. Genelde okuduktan sonra kız kardeşlerime falan veriyorum. Ya da Asya karalıyor kızım. O yüzden çok fazla elimde dergi yok. Ama olanlarla en azından görsel ne yapabiliriz ona bakıyoruz şu an. Ve cidden eğlenceli. Hatta bunu yaparken küçük kardeşleriniz falan varsa onlar da size eşlik edebilirler. Şu çocuğu da şuraya hayal etmiştim. Şöyle. Penguen üzerindeymiş gibi. Bir tane yunus balığımız var. Şöyle at koşturan bir kızımız var. Mesela şunu da şuraya aslında yerleştirebiliriz. Zaten benim e, bunu yapıştıracağım mukavvam biraz küçük şu boyutlarda. Önceden ben e, çizmiştim. Onu keseceğim fazlasını. O yüzden resmin ne kadarını kesmem gerekiyor şöyle bir ayarlayayım. Şuradan sonra zaten kesilecek. Ona göre yerleştirelim. Şöyle bunun yapışmayıp da girebileceği yere kadar. Şöyle. Hı. Bu ideal. Daha da girmiyor. Ben şuralar bu kadar boş kalmasını istemiyorum. Buralarda da ekstra bir şeyler. Mesela şu olabilir. Bir şeyler yerleştireceğim sonra. Hemen yerleştirmişken şunu yapıştıralım. Şuraya bolca yapıştırıcı sürüyorum. Şöyle yapıyorum. Gerisini yapıştırmıyorum. Zaten kesilecek diye. Bakalım başka neler ayarlamıştım. Onun haricinde mavilik var. Bakalım, evet, sarı parça güzel duruyor. Bazen bakıp böyle dışarıdan resmin bütünlüğüne hangi rengin eksik olduğunu anlayabiliriz. Mesela burada şu an yeşiller fazla oldu sanki, değil mi? Bir de kırmızı patladı. Sarılar olabilir, mor ya da mavi artık bundan sonrasında gelebilir. Mesela mor parçam var. Ya da direkt sade canlı bir yeşil olabilir. Şimdi bunu da e, normal koyacağım şuraya. Hatta biraz yırtmak istiyorum. Şöyle. Alttan da aynı şekilde.
Umarım vaktim olur ve bunun resmini de yaparım. Az evvel örnekte gösterdiğim gibi eminim çok güzel olur. Şu biraz zamanımı alır açıkçası. <laughs> Ama güzel olur. Şunu şöyle yapıştırıyorum. Buradan sonrası kesilecek demiştik. Buraya mor da gelebilir. Mor bir parça ama çok büyük olur. Atı fazla kapatmasını istemiyorum. İşte bu üste çıktı. Bu biraz alta gelebilir. Hani o şekilde düzenlemeler yapabiliriz. Böyle şöyle bir yapıştıralım bakalım. Şu çok mu? Bu da olabilir. Evet. Parça parça da güzel duruyor. Hep böyle aynı bütünlükte olması. Parçaların boyutları değişebilir. Mesela şöyle. Aynen güzel duruyor. Yeşilimizi alalım. Ben şöyle yapınca güzel duruyor. Hemen şuradan bir görüyorsunuz, anlık bile karar değişikliği yapabiliyorsunuz bunu yaparken. Tabii daha büyük kağıtlar varsa zemin olarak geniş bir zamanı çok güzel değerlendirilebilir bu şekilde. Bununla uğraşarak. Tabii daha planlı. Evet. Burada güzel durdu. Hoşuma gitti. Yapışmayan neremiz var? Bunu buraya atlatabiliriz. Güzel durur. Bunun için kesmemiştim ama görüyorsunuz hemen böyle ona uyacak bir parça bulabilmek mümkün. Spontane gelişiyor hepsi. Evet, hoşuma gitti. Evet, bu küçük böceği bence buraya bir yazı gider diye düşünüyorum. Bakacağım yazım var mı? Bu şurası da olabilir. Şimdi neresi kesiliyor? Tekrar bakalım. Evet, şuradan yukarısı olduğu için şuraya yapayım, ziyan olmasın. Evet, gayet de güzel duruyor. Biraz şöyle. Ayaklarını hiç yapışmak, yapıştırmakla uğraşmıyorum. Zaten dediğim gibi biz bunu kağıt ve e, gazetelerle vesaire yapıyoruz ama bazen farklı materyaller bile kullananlar var. Yani keçe bile kullanan var bunda. Ya da atıyorum mesela bir sünger parçası, pamuk parçası vesaire. O yüzden şu kolların havada kalması beni rahatsız etmiyor. Gövdesinin yapışması yeterli. Evet, bir yazı istiyorum şu an, bakalım. Bunda hep e, resimler var diye hatırlıyorum. Evet, resim var. Hmm, yazı var, buldum. Hatta Yunus balıkları anlatıyor. Süper. Bunun parçası muhtemelen. Gayet de güzel. Hemen şuraya biraz sürüyorum. Fazla gelebilir. Biraz şöyle parçaladıktan sonra Tam bir deşarj çalışması. <laughs> Kes, kopar, parçala, yapıştır. Müthiş. Şurası bir tek beni biraz rahatsız etti. Çok boş kaldı. Oraya da yine el işi kağıtlarından mesela turuncu olabilir. Ben direkt gözüme turuncu eksikliği hissettim. Ya da pembe olabilir. Şöyle biraz bunu rastgele. Ama şu hayvanları da çok şey yapmak istemiyorum. Evet. Şuraya şöyle yapıştırsam daha iyi olur bence. Ve çalışmamız bitti. Yapışsınlar. Şuraya da büyük bir makasım vardı. Hemen onu bulayım. Şu dağınıklık arasından. Evet, buldum. Orayı keselim. Şunu da keselim rahat bir şekilde. Tamamdır. Benim evdeki bulunan atık veya böyle hiç kullanmadığım malzemelerden yapmış olduğum minik kolajım bu. Bunu kartonuma yapıştırdıktan sonra ister jelatinleyebilirim, ister jelatinlemeden bu şekilde hani durabilir. Görsel bir çalışma. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın çocuklar.